Ya ben bu son yıllarda şeyi çok görüyorum. Öğrencilerde bir boş vermişlik, bir yılmışlık halini çok görüyorum. Bu da açıkçası beni çok üzüyor. Derslerde sohbet ederiz. Çocukların ne hissettiğiyle ilgili, ne düşündüğüyle ilgili. Genel anlamda bir umutsuzluk, genel anlamda bir yorgunluk hissi var çocuklarda. Umut kavramlarını çok fazla yitirmişler artık çocuklar. Umutları yok. Kendilerini unutmuşlar çocuklar. Kendilerinden uzaklaşmışlar. Bu da açıkçası biraz benim hem içimi karartıyor hem de beni çok düşündürüyor. Umut noktalarına çok fazla sığınacak ya da tutunacak çok büyük ciddi dallarımız yok. Ama kendi dalımızı da kendimiz de yaratmamız gerekiyor. Şartlar böyle diye vazgeçeceksek başarıdan ne zaman söz edebiliriz? Ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Şartlar içinde en iyi hale gelebilmeyi kendimize hedef edinmeliyiz. Mutlu olabilmek için, başarılı olabilmek için dış etkenlere ya da dışarıdan bize gelecek desteklere çok bağlı kalmamak gerekiyor. O yüzden gençlere tavsiyem kendi güneşimizi kendimiz yaratmamız, kendi mevsimimizi kendimiz oluşturmamız. Böyle olursa başarı bence gelecektir. Ben başarının birçok etkene dayalı olduğunu düşünüyorum. Evet, ama en büyük etken kendi içimizde kendimize doğuracağımız güneşlerden geçiyor. Başarılı olmanın en önemli etkenlerinden biri de bu bence.